Dicle Üniversitesi Genç Ofis, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen Üniversite Öğrenci Toplulukları İşbirliği ve Destekleme Programı ÜNİDES. Biz de zaman zaman Genç Yaşam programında ÜNİDES'i konu alıyoruz ve ÜNİDES kapsamında çalışma yapan gençlerle buluşuyoruz programımızda. Onlar çok sağ olsunlar stüdyomuza kadar geliyorlar, zahmet veriyorlar ve bize çalışmalarından bahsediyorlar. Sosyal çalışmacı Barış Eren de hep öncülük ediyor gençlere. Sayın Eren, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bizi ilk defa dinleyen dinleyicilerimiz için ÜNİDES hakkında biz biraz bilgi almak istiyoruz sizden. Paylaşabilir misiniz?
Bize ve kulüplerimize tekrar böyle bir imkan sunduğunuz için teşekkür ediyorum. ÜNİDES, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın gençlere yönelik sunduğu hizmetlerden bir tanesi. Zaten her platformda dile getiriyoruz Gençlik ve Spor Bakanlığı, Gençlerin Bakanlığı diye. ÜNİDES'te özellikle üniversitelerde resmi olarak kurulmuş, şu an faal olan kulüplere projelerini, hayallerini, hedeflerini gerçekleştirmelere yönelik destek programı. Bu destek programı kapsamında bakanlığımız üniversite kulüplerine, projelerini sunan kulüplere yerelde 50 bin, ulusalda da 100 bin olmak üzere projelerini gerçekleştirmek için bir hibe desteği sunmakta. Bu destekle birlikte üniversite kulüplerimiz yapmayı isteyip de imkan bulamadıkları, gerçekleştirmek isteyip de imkansızlıklardan veyahut herhangi bir sıkıntıdan dolayı gerçekleştiremedikleri bütün düşüncelerini, fikirlerini gerçekleştirme fırsatı sunuyoruz. Çok şükür yani Genç Ofis'te şu ana kadar 31 projemiz geçti. Dördüncü döneminde tamamladık. Şu anda da kulüplerimiz yavaş yavaş projelerini de hayata geçirmeye başladılar. Bakanlık olarak biz gerek Diyarbakır'da gerek 81 ilde hayallerinin peşinde koşan tüm gençlere kapımızı ve imkanlarımızı sonuna kadar açtık. Açmaya da devam ediyoruz.
Bu hafta çalışma yapanlar acaba hangi alanlarda faaller? Merak ediyoruz. Zeynep Tokay, tanıyabilir miyiz sizi?
Zeynep Tokay, İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Arap dilinde de çap yapıyorum. Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Bir Damla Kulübü'nün temsilciliğini yapıyorum. Ayrıca ÜNİDES'le başvurduğumuz projemizin koordinatörlüğünü de ben yapıyorum şu anda.
Çok güzel. Sizin projeniz Bir Damla Kulübü.
Hı hı.
Siz de temsilci olduğunuzu söylediniz.
Ben de proje
Aklımıza bazı çağrışımlar geliyor kulüple ilgili ama sizden duymak isteriz. Bir Damla neyi anlatıyor?
Biz genel olarak sadece kültürel faaliyetler yapmıyoruz. Ayrıca sosyal faaliyetler yapıyoruz. Bir Damla ismi şuradan geliyor. Her hayırda bir damla olmak istiyoruz. İnsanlara yardım ediyoruz. Böyle, dezavantajlı öğrencilerimiz var. Okulları ziyaret ediyoruz. Kırtasiye desteğinde bulunuyoruz.
Onun dışında paneller düzenliyoruz. İletişimle alakalı öğrencilerimize, üniversite öğrencilerimize yönelik. Böyle.
Evet, aslında akla ilk gelen anlamından çok daha farklı, çok daha derinlikli bir anlamı varmış kulübünüzün.
Evet.
Ve bu ismi de buradan alıyor. Peki tam olarak o güzelliklerin bir damlası olmayı nasıl başarıyorsunuz? Yaptığınız etkinliklerden söz ettiniz yüzeysel olarak ama söz gelimi son yaptığınız çalışma nasıl bir çalışmaydı?
Barış Hocam'la beraber bir çalışma yaptık birinci dönemde. Bir köy okulunu ziyaret ettik. Bize ulaştılar. Orada bir kütüphaneye ihtiyaçları olduğunu söylediler. Oradaki çocuklar okumayı seviyor ama okuyacak kitapları yok dediler. Tabii bu bizim içimize işledi. Hemen şeye geçtik.
Harekete geçtiniz.
Harekete geçtik. Ne yapabiliriz diye bir kampanya başlattık. Bütün hayırseverlerden destek alarak kitap toplama kampanyası başlattık. Kendimiz bir şeyler ekledik ve beraberce köy okuluna gittik. Orada küçük bir kütüphane kurduk. Öğrencilerle keyifli güzel vakitler geçirdik. Bu şekilde.
Ne kadar kıymetli. Sizin de gözleriniz parlıyor anlatırken bu çalışmayı.
Evet, çok mutlu olduğum bir çalışmaydı.
Evet. Sayın Eren, İçinde yaşadığımız dünyada artık her şeye ulaşmak çok kolay, çok hızlı ama görüyoruz ki bazıları için çok kolay, çok hızlı.
Elhamdülillah çok sevindik.
Yine bir aracı, yine bir sağlayıcı gerekiyor değil mi?
Tabii.
Aslında bu kulüple siz onu başardınız.
Yani hayat maalesef herkese eşit şartları sunamıyor. Bazen ufak bir dokunuş, bazen ufak bir hareket büyük kıvılcımlara sebep olabiliyor. Biz de o projede yer aldık. Hakikaten yani bir kitap düşündüğümüz zaman çok kolay ulaşılabilir bir şey. Hele günümüz dünyasında, ama bunu köy nezdinde düşündüğümüz zaman ya da herhangi bir dezavantajlı bölgede düşündüğümüz zaman kolay bir şekilde ulaşılamayan, elde edildiği zaman da çok sevince sebep olan bir şey olarak gözüküyor. Yani biz bu noktada kulüplerimizle bunu yaşamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hem bakanlık nezdinde destek olmaya çalışıyoruz, hem de aslında onların gerçekleştirdiği projelerle birlikte biz de aynı şekilde mutlu oluyoruz ve istifade ediyoruz. Ben kulüplerin tekrar başarılarını diliyorum. Daha nice projeler yapmalarını temenni ediyorum.
Böylece bir damla olabiliyorsunuz siz de. Bakanlık gençlere yardım ediyor. Gençler kendilerinden daha küçüklere yardım ediyor. Son çalışmayla birlikte tabii çok geniş yelpazesi var yaptığınız çalışmaların. Bir iyilik zinciri haline, yardımlaşma zinciri haline dönüyor.
Kesinlikle.
Mavi Kelebek Çocuk Hakları Topluluğu, hem sizi hem topluluğunuzu tanımak isteriz.
Öncelikle merhaba, bizi buraya çağırdığınız için teşekkür ediyorum. Ben başka bir teşekkürde de bulunmak istiyorum. Öncelikle Gençlik Spor Bakanlığı'nın ÜNİDES programı gerek bize gerek ülkemizdeki üniversitelerin kulüplerine çok fazla olumlu yönde katkı sağladı. Bundan dolayı Gençlik Spor Bakanlığı'na teşekkürlerimi iletmek isterim. Ve ayrıca Barış Eren hocamıza, fakültemizin dekanı Sayın Hacı Musa Bağcı Hocamıza da teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Neden Mavi Kelebek Çocuk Hakları Topluluğu?
Belki biliyorsunuzdur, mavi umut demektir. Biz çocuklara umut olmayı seçtik. Dezavantajlı, imkanları kısıtlı öğrencilerimize ulaşıyoruz. Yani daha çok bildiğiniz üzere merkezdeki öğrencilerin temel okul eşyaları ya da farklı aktiviteler olsun, sosyalleşmeler olsun daha kolay. Ama köy okullarındaki imkanları kısıtlı okullarda daha az oluyor. Biz onlara umut olmayı seçtik.
Çok güzel. Ne tür bir çalışma yaptınız peki?
ÜNİDES projesi kapsamında mı?
Evet, evet.
Biz 210 kişilik ilkokul ve ortaokul öğrencilerine etkinlik düzenlemeyi düzenledik. Kırtasiye desteği vereceğiz. Onlarla oyunlar oynayacağız, tanışacağız. Geri gelince onlar dinleyecek, biz anlatacağız. Biz dinleyeceğiz, onlar anlatacak. Böyle.
Ve güzel bir paylaşım olacak.
Evet.
Tebrik ediyoruz sizi de.
Rica ederim.
Stüdyomuzda Muhammed Enis Çalma var, Dicle Gençlik Kulübü'nden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dicle Gençlik Kulübü. Ne yapar bu kulüp?
Bu kulüp genel olarak sosyal bir kulüp olup sadece belli bir başlı şeyler yapmamakla beraber genel bir kulüp, genel sosyal bir kulüp, hem sosyal olarak hem akademik olarak içerisinde farklı faaliyetlerin olduğu, örneğin spor faaliyetlerinin olduğu, akademik ve kültürel konferansların olduğu, hadis okumaları derslerimizin olduğu, kermesler olduğu, köy okulu etkinliklerimizin olduğu, el sanatları atölyemizin olduğu, yetim evi ziyaretlerimizin olduğu farklı faaliyetler sürdürmekteyiz. Sadece bir alan üzerine kurulmamışız. Genel sosyal bir alan içerisindeyiz. İlahiyat Fakültesi öğrencileri tarafından kurulmuş, tüm fakülteye hitap eden, tüm diğer fakültelere hitap eden bir sosyal bir kulübüz.
Var mı başka fakültelerden katılımcılarda?
Tabii var. Örneğin Fen Fakültesinden var, Eğitim Fakültesinden var, Diş Hekimliğinden arkadaşlarımız var. Onlar da tabii katılıyorlar. O şekilde hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki nasıl geçiyor? Hakikaten keyifli geçiyor mu yaptığınız çalışmalar?
Tabii bir birlik oluyor. Bir o birlikle, beraberlikle beraber istişareler oluyor. Mesela nasıl yapabiliriz, nasıl şey yapabiliriz, bu faaliyeti nasıl üstlenebiliriz diye. Arkadaşlarla istişare yapıyoruz. Onların fikirlerini alıyoruz. Bir karşılıklı bir anlaşma oluyor. Ondan sonra onlarla beraber yürüyoruz. Akademik danışmanımız Doktor Osman Yağmur hocamız var. Onun desteğiyle, onun bize öncülük etmesiyle beraber diğer arkadaşlarımızla beraber böyle bir yola çıkıyoruz. O şekilde oluyor.
Çok güzel. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni iletişim ağları da kuruluyor burada. Belki hayat boyu devam edecek, değil mi?
Evet. İnşallah temennimiz o yönde.
Evet. Biz de temenniyi paylaşıyoruz size. Ahmet Baran, Genç Gönüllüler Kulübü'nden. Ahmet Baran, seni de tanıyalım. Kulübünde neler yapıyorsun öğrenelim.
Olur tabii. Öncelikle herkese selamlar. Ben Ahmet Baran. Ben de Diyarbakırlıyım. İlahiyat Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. Bizim de bu 3. dönem ÜNİDES projesi kapsamında yaptığımız proje kabul edildi. Buradan Genç Ofis'e, bakanlığımıza, ev sahipliğinize, üniversitemize çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, Barış hocama da.
Kendisi bu programda, bu proje kapsamında hep yanımızda durdu. Çok sağ olsun. Proje şöyle, bizim kulübümüz de geçen sene kuruldu. 2024'ün ikinci döneminde kuruldu. Aslında yeni bir kulübüz. Bununla beraber ben ikinci başkanım, hani öyle söyleyeyim. Daha yeni devraldım. Elimizden geldiğince işte sosyal ve kültürel anlamda işte arkadaşlarla üniversitede programlar yapmaya çalışıyoruz. Sadece üniversitede değil, ayrıca işte il içinde, merkezde de yaptığımız programlar oldu. Hatta Adıyaman'la hani deprem nedeniyle de işte bir program yapmaya da gitmiştik. Kulübümüzün şu an önümüzdeki tarihlerde Afyonkarahisar'da bir programı olacak. İnşallah biz de hani gideceğiz ve programa dahil olacağız. Buradan da katılmak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim, davet ediyorum. Projemiz şöyle, aslında üniversitede bir gençlik şöleni yapmayı düşündük. Barış hocamız da öyle bir fikir verdi aslında. Sosyal, kültürel, işte entelektüel bir gençliğin bir arada olmasını temenni ediyoruz. Bu sebeple güzel bir program yapmayı düşünüyoruz.
Ve Mehmet Sait Aydın Genç Kardeşler Kulübü yine harika bir kulüp ismi. Mehmet Sait Aydın, siz de kulübünüzden bahseder misiniz bize?
Ben Mehmet Sait Aydın, İlköğretim Matematik 2. sınıf öğrencisiyim. Genç Kardeşler Kulübü'nde de başkan yardımcısıyım. Ünides'te koordinatör olarak görev alıyorum. Bizim kulüp sadece bir etkinlik kulübünden dışında dini ve kültürel değerlerine bağlı ve bu değerlere karşı duyarlı olup toplumsal sorumluluk bilincine sahip bir gençlik yetiştirmek en temel misyonumuz. Her etkinliğimizde iyiliği yaymayı, kardeşliği büyütmeyi ve toplumsal faydayı gözetmeyi hedefliyoruz. Bunun en güzel örneği olarak, yani bu dönem yaptığımız etkinliklerden beni en çok etkileyenlerden bir tanesi Gazze için kermes yapmıştık. Ve o kermes paralarının Gazze'ye ulaştığını gördük. 29 Ramazan'da iftar etkinliğinde oradaki küçük çocukların ve bizim paralarımızla, bizim emeğimizle yaptığımız kermeslerle onların karınlarını doyurması bizi çok etkiledi. Çünkü bildiğiniz gibi şu an Gazze'de büyük bir soykırım var. Ve hiç kimsenin sosyal medyada desteklemekten başka bir alternatifi yok. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Ve biz bunu bir tık üst perdeye çıkartıp onlara karınlarını doyurmak bizi gerçekten çok etkiledi. ÜNİDES bazında da yaptığımız projeleri söylemek gerekirse, Ünides'te ise 20'ye yakın, yani bizim aslında projemiz çok bereketli geçti. Her arkadaşın herhalde bir projesi var. Biz kendi projemize 5 proje yer verdik. Bunların içinde eğitim var, sosyal yardım var ve gençlerimize sosyal aktivite var. Bunlardan bahsetmek gerekirse sosyal aktivite olarak paintball etkinliğimiz var.
Toplumsal dayanışma olarak 20 yetim aileye yardım kolisi artı yabancı uyruklu öğrenciler ile iftar yemeği yapacaktık ama bazı sıkıntılarından dolayı artık bir tanışma ve yemek etkinliği olacak yarın Allah'ın izniyle.
Evet.
Ve son olarak da bir öğrenci, yani bir üniversite öğrencinin hem sosyal yardım hem sosyal hayatta olduğu gibi eğitim hayatı da olması lazım. Bizim kitap tahlilleri programlarımız var. Orada hem kitap hediyemiz hem de ikramlarımız bulunacak. Yani ÜNİDES kapsamında projemiz böyle ifade edebilirim.
Çok yönlü, çok güzel bir proje bu aslında. Ve size de başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz. Hamit Yetmez, Tefekkürhane İslami Hizmetler Kulübü'ndesiniz siz de. Lütfen siz de hem kendinizden bahsedin hem de bu kulübü tanıyalım, olur mu?
Tamam hocam, ben Hamit Yetmez, İlahiyat Fakültesi okuyorum. Aynı zamanda çocuk gelişimi de okuyorum. İlahiyat Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. Vanlıyım. Buraya ilahiyat okumaya geldim Diyarbakır'a. Tefekkürhane İslami Hizmetler Kulübü'nü yakın çevre arkadaşlarımla kurduk. Fakültede, üniversitede ve üniversite dışında İslami faaliyet, İslami tebliğ amaçlı bir kulüp kurmayı planladık ve kurduk elhamdülillah. Bir senedir hizmet ediyoruz. Böyle yani bu şekilde.
Peki kaç kişi bu kulüpte yer alıyor? Tam olarak siz amacınıza nasıl ulaşmak istiyorsunuz? Yaptığınız o faaliyetlerden de bahseder misiniz?
Kulübümüzün ismi Tefekkürhane İslami Hizmetler olduğu için insanları tefekkür etmeye, Allah Teala yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de 13 yerde leallehum yetefekkerun diyor. Yani 13 yerde bizi düşünmeye, tefekkür etmeye sevk ediyor. Biz de insanları böyle tefekkür etmeye, düşünmeye yönlendirmek için böyle sosyal medyada olsun, normal hayatta olsun, mektuplarla olsun, paylaşımlarla olsun insanları düşünmeye teşvik ediyoruz.
Gençlere çok teşekkür ederiz stüdyomuza gelen.